Evet, bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanan Büyük Marmara Depremi on binlerce kişinin ölümü ve yaralanmasıyla sonuçlandı. Peki aradan geçen on yedi yılda depreme karşı neler yapıldı? Muhtemel bir depreme ne kadar hazırız? AFAD Kocaeli İl Müdürü Salim Tekoğul, T R T muhabiri Elif Akkuş'un yayın konuğu olacak. Hemen dönelim Elif'e ve sözü onlara bırakalım Elif.
on yedi sene önce şu an bulunduğumuz nokta, yani Kocaeli'nin merkezinde ve çevresinde binlerce enkaz vardı. Enkazın başında umut dolu bekleyiş vardı. Zaman zaman da o umut dolu bekleyiş ne yazık ki acıya dönüştü. Üzerinden on yedi yıl geçti. Aslında tüm bu süreçte en önemli olan başlıklardan birini konuşacağız şimdi. Bugün Marmara bölgesinde ya da Türkiye'nin herhangi bir noktasında deprem olsa on yedi Ağustos doksan dokuz gibi mi olur yoksa nasıl olur? Merak ettiğimiz soru bu. Kocaeli AFAD İl Müdürü yanımızda. Efendim hoş geldiniz Salim Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Bu yayın için.
Bugün deprem olsa, Allah korusun da deprem oldu diyelim. doksan dokuza bakalım, on yedi sene önce, bugüne bakalım. Ne değişir?
Şöyle ifade edelim. Ee, öncelikle depremi burada yaşayan bir Kocaelili olarak, e, dayıların çocuklarını enkazdan çıkarmayla uğraşan, zaman zaman da nerede devlet haykırışında bulunan, e, bugün de nerede devlet dendiğinde muhatap olarak bir konum sorumluluğu altında olan e, birisi olarak, Kocaelili olarak e, ifade etmek gerekirse gerçekten e, asrın felaketi yaşanmıştı. Kayıplarıyla, hasarlarıyla e, ve tahribatıyla böyle bir e, zamanı yaşadık. E, o zamandan bu zamana gerçekten o acı tecrübe hem devletin kurumlarına hem bireysel anlamda bizlere e, bir takım zihni dönüşümlere sebep oldu. E, bunların başında zihniyet dönüşümü anlamında e, yetki karmaşasını, e, müdahale keş, keşmekeşini e, ortaya koyan kurumların, e, Sivil Savunma Genel Müdürlüğü'nün, Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nün ve Acil Durum Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün lağvedilerek iki bin dokuz yılında AFAD Başkanlığı kuruldu. Hem yetki bir şemsiye altında toplanması açısından hem de koordine vazifesini yapılması açısından AFAD kurulduğu andan itibaren bir değişiklik görev ve sorumlulukta gerçekleşti. Bu anlamda şu söylenebilir: daha önce müdahale organizasyonu veya müdahale anında e, müdahaleye odaklanan bir kriz yönetimi anlayışı vardı. E, Ondan sonra risk yönetimi anlayışına geçildi. Müdahaleden önce, afet olmadan önce hazırlıklar yapma, zarar azaltma bağlamında faaliyetler bulun, faaliyetlerde bulunma noktasına risk yönetimine geçildi. Nedir bu e, afetten önce yapılması gerekenler? Bunları kısaca izah etmek gerekirse ve yaptığımız çalışmalar. Öncelikle planlama çalışmalarından bahsetmek gerekiyor. Bütün Türkiye'de her ilde Türkiye Afet Müdahale Planı'nın entegresi il afet müdahale planları var. Bu planlar e, hasar tespit gibi, e, beslenme gibi, arama kurtarma gibi, barınma gibi başlıklarda hizmet grupları oluşturularak bizim Kocaeli'de on beş Kuruluşun ana çözüm ortaklığında yüz elliye yakın destek çözüm ortaklığında yirmi altı hizmet grubu bu şekilde dizayn edildi. Planların içerisinde çadır kent alanları, e, görevli olacak ekipmanların vaziyet alacakları alanlar, e, işte toplanma alanları, bu detayların hepsi planlara işlenmiş vaziyette. E, bu anlamda müdahale organizasyonu noktasında artık doksan dokuzda kıyaslanamayacak bir yetkinliğe sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Hatta bunun için de sürekli söylenir. E, AFAD Başkanlığı kurulduktan bir buçuk sene sonra yaşanan Van depreminde bu planlar geliştirilmediği halde orada e, müdahale performansı başkanlığımızın AFAD e, mensuplarının bir başarı öyküsüdür. Bu noktada geçen beş yıl süre içerisinde hem ekipman kalitesi hem teknolojik yeniliklerle daha donanımlı olduğumuzu söyleyebiliriz. E, ayrıca yine afet öncesinde yapılan çalışmalardan risk azaltma bağlamında Kocaeli'de e, risk haritaları çıkartılıyor. Afete maruz kalabilecek merkezler belirleniyor. Bunlar haritalar üzerine işlenerek analizleri yapılıyor. Bütün Türkiye'de bu çalışma yapılıyor. Yine eğitim çalışmamız önemli. E, bilinçlendirme, afet bilinci eğitimleri. Biz sadece e, son beş ay içerisinde on altı bin Kocaeli'de, bunların içinde öğrenciler var, işletmede çalışanlar var, kamu kurumu personeli var. on altı bin e, kişiye eğitim anlamında afet bilincini yaygınlaştırma anlamına ulaşmış bulunuyoruz. E, yani e, doksan dokuzda kıyaslanamayacak ölçüde e, bir performans var, evet.
Genel e, toplam böyle. Şimdi e, ekipman dediniz. Ekipmanlardan en önemlilerinden bir tanesini seyircilerimize de gösterelim.
Evet.
Sizi şöyle alırsak şimdi burada gayet büyük kulaklı olan bir cihaz var. Mesela bu cihaz yeni mi geldi Türkiye'ye ve ne için kullanılıyor?
Bu AFAD Başkanlığımızın kurulduğu aşamadan itibaren bütün il müdürlüklerimizde olan bir cihaz.
Kısaca bahsedelim.
iki bin dokuz sonrası iki bin onlarda e, Search Jam cihazı deniyor buna. Önce dinleme aparatlarıyla, dedentörlerle e, enkazda dinlemeler yapılıyor. Bir canlı e, tespit edildiğinde e, o bölgeye e, küçük bir delikten bu beş metreye kadar uzayacak şekilde e, kamera iki yüz kırk derece uc-, e, dönüşümlü ucundan o e, kameraya enkazın içerisine ulaşıyoruz. E, fotoğraf çekilebiliyor, konuşma yapılabiliyor canlıyla, oradaki canlıyla. E, videoya alınabiliyor ve tam yeri tespit edildiğinde daha geniş bir alan açarak oradaki e, kurtarılmayı bekleyen afetzedenin kurtarılmasına yarayan bir önemli cihazımız. E, bu teknolojik yenilikler doksan dokuzda kıyaslanamamanın, kıyaslanamayacak olmanın da bir görüntüsü olarak arz ediliyor.
Çok teşekkür ederiz size. Ee, bunun bir üst modeli daha var galiba, giyilebilir olanı.
Var. Yelekli, gözlük, gözlükten kamerayla izlenebilecek, e, yelek şeklinde takılabilen e, o versiyon da e, yeni. Ama bunlar her geçen gün e, afet müdahale ekipmanları geliştiriliyor teknolojiyle beraber. Söyle, bunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla.
Türkiye afete gerçekten özellikle AFAD başlığında gördüğümüz kadarıyla ve takip ettiğimiz kadarıyla da zaten hazırlanıyor. Şimdi bakıyorum arkamdaki aracın içinde yine olası bir afette kullanılabilecek cihazlar var, malzemeler var. Yani bunları görmek on yedi sene önce burada enkaz başındaki çalışmaları gören biri olarak aslında mutluluk verici.
Bir de e, olayın diğer tarafı var ki o da kentsel dönüşüm. Evet. Kentsel dönüşüm, depreme hazır mıyız? Binalar, bu üçgende bakacak olursak kentsel dönüşüm için siz ne söylersiniz?
Kısaca arz edeyim. Kentsel dönüşüm özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeki yapı stoku için önemli bir umut ışığıydı hepimiz için. Bu anlamda olumlu gelişmeler var ama yeterli seviyede ilerlemediğini biliyoruz. E, hasarlı binalarımız, doksan dokuz öncesindeki hasarlı binalarımız, özellikle orta hasarlı binalarımız, e, kentsel dönüşümü e, uygulama noktasında bir takım sıkıntıların yaşandığını görüyoruz. Çünkü vatandaşın kendisinin talebiyle e, bu anlamda bir girişimde bulunulabiliyor. Resen tespit yapma imkanı maalesef sunulmuyor. E, riskli yapı kavramı içerisinde Van örneğinde olduğu gibi Kocaeli'de de bir gelişim olursa belki önümüz açılacak bunların bu risk azaltma bağlamındaki çalışmalarda. Bir başka konuda vatandaş merkezli ve onların taleplerine yönelik bu istendiği için yüksek katlı bir binanın daha az katlı imar planı çerçevesinde e, olacağı e, gerçeğine hareketle talepte bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Yani burada AFAD e, topyekün olarak e, bir çözüm üretmesinin e, dışında bütün kurumların, bireylerin, yaşayan insanların teslimiyetten uzak, kaderci anlayıştan uzak bu afetle yüzleşmesi, bu gerçekle, yaşayacağımız olan bu gerçekle e, tekrar tekrar yüzleşerek hazırlıklı olması gerekiyor. Bireylerin bilinçlenmesi bu anlamda çok önemli. Ama biz dediğimiz gibi müdahale çok önemli değil. Müdahaleyi yapacağız. O konuda yetkiniz, potansiyelimiz var. Ama öncesinde bilinçlenme ve hazırlık bağlamında herkesin topyekün olarak e, bir, belli bir düzeye gelmesi gerektiğine inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
AFAD Kocaeli İl Müdürü Salim Tekoğlu konuğumuzdu. Önemli bir başlık var. Türkiye olası bir depremden sonra müdahale kısmına hazır. Zaten bunu konuştuk Sayın Müdürle. Ancak hasarlı binalarınızdan çıkın diyor herkes. Hala hasarlı olan, hasarlı olma riski olan binalardan vatandaşların çıkması gerekiyor. Yani burada aslında iş vatandaşa düşüyor. Yani kaç katlı olduğunun bir önemi yok. Depreme dayanıklı olmasının bir önemi var. Sanıyorum ki herkesin dile getirdiği başlık da bu. Depremin on yedinci yılında hala bunu konuşuyoruz. Bizler hazır olursak depreme, deprem bize zarar vermez. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılından çok net bir ayrıntı vardı. on yedi Ağustos depremi sadece bir kişinin ölümüne neden olmuştu. O da fay hattında oturan kişiydi. Geri kalan hayatını kaybedenlerin hepsi hasarlı binalar nedeniyle hayatını kaybetmişti. Bunu da hatırlatalım.